Merhaba gençler, zaman ölçme problemlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birinci sorumuz, her gün 2 bardak süt içen Hasret bir haftada kaç bardak süt içer? Şimdi günde 2 bardak içiyor. Bir haftada kaç günümüz vardı? Hatırlayalım. 7 günümüz vardı. Demek ki 7 gün boyunca 2 bardak süt içecek. O zaman biz 2 ile 7'yi çarpacağız. Çünkü 7 tane günümüz var bizim bir haftada. 7 kere 2 14 yapıyor. Demek ki 7 günün sonunda 14 bardak süt içiyormuş. İkinci sorumuz, Havin saat 9'da içtiği ilaçtan 17.00'da tekrar içti. Havin aynı ilacı kaç saat arayla içmiştir? Şimdi saat 9'da içiyor. Sonra bir zaman boşluğumuz var. Ta 17.00'a kadar bir boşluğumuz var. Bu aradaki farkı bulmamız için 17'den 9'u çıkaracağız. İlk önce saatleri yazıyoruz. 17. Şimdi dakikayı yazacağız. 00. Ardından 9.00 yazıyoruz. Ve çıkarıyoruz bunları. Dakikaları çıkaracağız. 0'dan 0 çıkarsa 0. 0'dan 0 çıkarsa 0. Şimdi saatlere geçebiliriz. 7'den 9 çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyorum. Şurası 17 oldu. Ve şurası da 0 oldu. 17'den 9 çıkarsa 8 kalıyor. 0'ı da aşağı indiriyoruz. Demek ki 8 saat arayla içmiş. Üçüncü sorumuz, günde 2 saat yürüyen Alperen 5 günde kaç saat yürür? Şimdi Alperen günde 2 saat yürüyor. Birinci gün 2 saat yürüsün. İkinci gün yine 2 saat yürüyecek. Üçüncü gün 2 saat yürüyecek ve dördüncü gün 2 saat yürüyecek. Son olarak beşinci günde yine Alperen 2 saat yürüdü. Burada bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 var. O zaman biz de çarpma işlemi yaparak bulalım. 5 kere 2 kaç yapar? 5 kere 2 10 yapar. Demek ki 10 saat yürümüş. Dördüncü sorumuz. Saat 10'da hareket eden otobüs 15.00'da duruyor. Otobüs kaç saat gitmiştir? Şimdi saat 10'da yola çıkmış bu otobüsümüz.
Gitmiş, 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 gitmiş. 15.00'da durmuş. Burada bir zaman boşluğu var. Bu zaman boşluğunu, yani bir fark var. Bu farkı bulmak için çıkarma işlemi yapacağız. Az önce de yaptığımız gibi ilk önce saatleri alt alta yazıyoruz. 15.00 altına 10.00 yazıyoruz ve bunları çıkarıyoruz. İlk önce dakikaları çıkaracağız. 0'dan 0 çıkarsa 0, 0'dan 0 çıkarsa 0, 5'ten 0 çıkarsa 5, 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. Demek ki 5 saat gitmiş. Diğer sorularda bu soruların benzerleri. Bunları siz çözeceksiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun.